Senacığım, bana kaleyi gösterir misin? Kale. Evet, diğer kale. Yeri neresi? Burası değil mi? Diğer kaleyi de bul ve yerine koy annem. Şöyle düzeltelim diğer kale. Aferin. Yerine koy onu kızım. Diğeri neresiydi? Evet, diğer köşe. Köşe. Şimdi bana atları bul annem.
At.
Atları. Evet, diğer at.
Ana kalmıştık.
Benim taşlarıma bakma. Kendi taşlarının içinde, beyazların içinde atı bul. Gözler arıyor mu bakayım? Gözler arıyor mu atı yerde? Hadi hadi hadi, o gözler bir arasın. Evet, bak arayınca buluyormuş. Atları da koyalım yerlerine. Tıgıdık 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 tıgıdık. Hadi bakalım atlar yerlerinize. Tıgıdık tıgıdık tıgıdık. Kalenin yanı.
Anladım.
Evet, onların yanı. Ne diyorduk? Kafaları rakibe bakacak. Böyle çeviriyoruz.
Kalem güzeldi.
Evet, atlar da yerini aldığına göre şimdi fillerde sıra. Evet, birini buldun. Diğeri? <laughs> Diğer fil. Arasın gözler bakalım yine. Arasın, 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 o gözler boş durmasın. Şurada taşların içinde bulsun fili bakalım. Evet, buldu.
Abi bilemedim, ben buldum.
Aferin sana. O zaman filler de yerine.
Buldum bana.
Evet. Karesi, bu karesi. Aferin kızıma. Şimdi sırada şah ve vezir var. Vezir. Evet, harikasın. Filin yanına koy.
Tamam. Anam
Ay, anam fil düştü. <laughs> Şah.
Böyle düştü.
Evet. Evet, vezir onu yanlışlıkla düşürdü. Biz de kaldıralım, düzeltelim. Şahımızı da koyalım vezirin yanına. Evet. Harikasın. Şimdi kimler kaldı? Küçük askerlerimiz, piyonlarımız kaldı. Piyonlarımızı da yerleştirelim.
Tamam.
Korusunlar.
Korusunlar.
Kaleyi, fili, atı, şahı, veziri bir güzel korusunlar. Hadi bakalım küçük askerlerimizi de dizelim.
Tamam.
Geldi sana düşecek mi? Hadi bakalım düşecek mi yine? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Yine düşecek mi?
Yine düşürecek mi? Aferin kızıma. Çak.